Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Geçen hafta önermelerden bahsetmiştik hatırlarsak. Bunlardan yapı bakımından önermeleri inceliyorduk. İçerisinde kaç tane yüklem ve yargı barındırdığına bakıyorduk. Birincisi basit önermelerdi. İki terim ve bir bağdan oluşacaktı. Bu tür önermelerde tek bir yargının bulunması ne yapıyordu aslında gerekiyordu demiştik. Örneğimizde Türkiye dünyanın en güçlü ülkesidir dediğimizde tek bir tane yargı bulunduğu için buna biz basit önerme diyorduk. İkincisi bileşik önerme. Bileşik önermede en az iki basit önermenin bir önerme eklemi, bunlar bizim eklemlerimiz ve, veya, ise, ancak ve ancak ile birleşmesiyle oluşan yeni önermelerdir. Dolayısıyla iki önermeyi biz ne yapmış olacağız? Bu eklemlerle birleştirmiş olacağız ve dolayısıyla iki tane yargının bulunması gerekiyor. Bu tür önermelerde birden çok yargı bulunur. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Ali ve, bakınız burada hemen bu önerme eklemini görmüş oluyoruz. Ali ve Veli okula gitti dediğimizde aslında gizliden bir iki tane burada ne var? İki basit önerme var. Ali okula gitti ve Veli okula gitti şeklinde. Dolayısıyla V'yi, ise'yi ve veya'yı biz burada bileşik önermelerde kullanmış oluyoruz. Zil çalarsa teneffüse çıkarız. Çalar ise, ise'yi görmüş oluyorsunuz burada kırmızıyla işaretledim zaten. Bununla birlikte Ali veya Veli okula gitti. Ali okula gitti veya Veli okula gitti şeklinde iki tane önerme olduğunu görmüş oluyoruz. Ve bu iki önermeyi önerme eklemleriyle birbirine bağlamış olduk. Nitelikleri bakımından önermeler diyoruz ikinci olarak B diyoruz. Bir önermenin nitelik bakımından incelenmesi demek o önermenin yükleminin olumlu mu yoksa olumsuz mu olduğunun tespit edilmesi demektir. Nitelik dediğimizde zaten bir şeyin özelliğini kastetmiş oluruz biz. Nicelik dediğimizde de zaten ölçülebilen ve sayılabilen şeyler içinde biz ne yaparız? Niceliği kullanmış oluruz. Nitelik varsa olumlu ya da olumsuz mu gibi özelliklerine bakacağız. Birincisi olumlu önermeler. Olumlu ifadesini daha önce görmüştük zaten. Olumlu önermelerde insanlar ölümlüdür önermesi, ölümlü olma özelliğinin bütün insanlarda bulunduğunu ne yapıyor? Bizim için gösteriyor. Dolayısıyla bir özelliği barındırıyorsa biz buna olumlu, barındırmıyorsa, örnek verdiğimiz özelliği barındırmıyorsa buna da olumsuz önerme demiş olacağız. Dolayısıyla bir önerme herhangi bir yargıda bulunurken Bir özelliği belirtilen varlıkta bulunduğunu göstermesi durumuna olumlu önerme diyeceğiz. Bir özellik bir varlıkta bulunuyorsa biz buna olumlu önerme diyeceğiz. Bulunmuyorsa zaten onu da birazdan göreceğiz. Bitkiler fotosentez yapar. Kitap okumak zeka geliştirir gibi önermeler bitkide fotosentez özelliği bulunduğu için bu bizim için olumlu bir önerme olduğunu görmüş oluyoruz. İkincisi olarak nitelik bakımından olumsuz önermeler. İnsanlar ölümlü değildir. Bakın, ölümlü olma özelliği insanda yoksa bu bizim için olumsuz bir önerme. Önermesi ölümlü olma özelliğinin insanda bulunmadığını belirttiğinden nedir? Olumsuz ifadelerdir bunlar. Yani olumsuz önermelerdir. Değildir, sız ve suz gibi ekler kullanılarak yapılır. Bunlar da zaten olumsuzluk ekleridir. Bu ekleri kullanarak biz ne yapıyoruz? Önermeyi olumsuz bir biçime döndürebiliyoruz. Örnek verelim. Hiçbir A B değildir. Yani A, B, hiçbir B, B'nin de A olmadığı özelliğini görmüş oluyoruz. Yani değildir ifadesi bizim için önermemizi olumsuz yapıyor. Hayvanlar cansızdır. Cansızdır dediğimizde canlı olma özelliğinin hayvanda olmadığını belirtmiş oluyoruz. Bu yüzden de önermemiz olumsuz önermedir. Üçüncüsü nicelikleri bakımından önermeler. Nicelik dediğimizde ölçme ve sayma ifadeleri aklımıza gelecek. Bir önermenin nicelik bakımından incelenmesi demek, o önermenin yükleminin öznesini ne kadar kapsadığını tespit etmek demektir. Öznesini ne kadar kapsıyor, ne kadar kapsamıyor bunu incelemiş olacağız. Birincisi tümel önermeler. Tümeli, tikeli daha önce görmüştük zaten. Bir önermenin yüklemini oluşturan kavram öznenin bütününü belirtiyorsa, yani bütününü kapsıyorsa bu önerme tümel bir önermedir. Öznenin tamamını kapsayan yüklem bizim için tümel ifadelerdir. Bu tür önermelerde her, hiçbir, tüm ve bütün gibi özneyi belirten sözcükler kullanılarak ne yapılması gerekiyor? Yapılması gerekiyor. Zaten tümel dediğimiz ifadeler bizim için genel ifadelerdi. Bakınız burada bu tür önermeleri oluştururken de her, hiçbir, tüm, bütün bunların genel ifade olduğunu görmüş oluyoruz zaten. Bütün insanlar iki ayaklıdır. İki ayaklı olma yüklemi bütün insanlarda neymiş? Geçerliymiş. O halde genel bir ifade olduğu için biz buna tümel önermeler diyoruz. Hiçbir suç, hiçbir suç dediğimizde aslında bütün suçları kastediyoruz farkındaysanız. Cezasız kalmaz. O halde cezasız kalma özelliği bütün özneyi kapsıyor mu? Evet, bizim bütün öznemizi kapsamış olduğu için buna da diyoruz ki bu da tümel bir önermedir diyoruz. İkincisi tikel önermeler.
Bir önermenin yüklemini oluşturan kavram öznenin sadece bir bölümünü belirtiyorsa, kapsıyorsa bu önerme tikel önermedir. Yani öznenin sadece bir bölümünü kapsayacak. Bu da bizim için tikel önerme olacak. Tekil değil, tikel. Tikel dediğimiz ifadeler zaten içerisinde bazı ya da birkaç bulunuyordu hatırlarsak. Bu tür önermeleri bazı, birkaç, kimi, bir bölümü gibi sözcükler kullanarak yapıyoruz. Mesela bazı ağaçlar dediğimde bunlar aslında tikel ifade olmuş oluyor. Bir tane ağaçtan bahsedersem tekil olmuş oluyor. Ağaçlar dersem, bütün ağaçları kastedersem de tümel ifade olmuş oluyor gençler. Bazı evler ahşaptandır dediğimde yüklemdeki ahşaptandır özelliği bazı evleri kapsıyor. O halde bazı evler tikel önermeyi ifade etmiş oluyor. Birkaç öğrenci. Birkaç öğrenci tekil olmaz, tümel de olmaz. O halde bu tikeldir. Sadece belli bir grubu kapsamış olduğu için. Kimi canlılar dediğimde ben aslında bütün canlıları kastetmem ya da tek bir canlıyı kastetmem. O halde tikel olabilmesi için belli bir grubu ifade ediyor olması gerekiyor zaten. Kimi canlılar hayvandır, hayvandır yüklem. Kimi canlıların özne olduğundan ne olmuş oluyor? Yüklem bazı birkaç grubu kapsamış olduğu için tikel önerme diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi çıkarım kısmına geliyoruz. Çıkarımın ne demek olduğunu zaten daha önce birazcık bahsetmiştik, birazcık görmüştük. Şimdi daha da detaylandıracağız işi. Çıkarım klasik mantığın temel konularından bir tanesi. Çıkarım bir önermeden yeni bir önerme ya da önermeler türetme işi. Çıkarım dediğimde bir önermeden yeni bir önerme ya da önermeler türetme işi. Biz buna çıkarım diyoruz. Adı üstünde bir şeyden bir şeyin çıkması aslında. Çıkarımlarda ilk önerme ile yeni çıkan önerme arasında mantıksal bir ilişki olmak zorundadır. Elbette ki benim bir önermem var. Ben bu önermeden çıkarım yapacaksam eğer, elbette ki çıkarım yapacağım önerme ile ilk önerme arasında bir ilişkinin bulunması şarttır. Hem de mantıksal bir ilişkinin bulunması şarttır. Birincisine bakalım. İki türü var zaten. Doğrudan çıkarım. Doğrudan çıkarım dediğimizde aklımıza ne gelecek? A diyoruz. Karşı olum çıkarımları. Yavaş yavaş hepsini tek tek görmüş olacağız. İki önerme nitelik, nicelik veya her ikisi bakımından ilişki içerisinde olabilir. Evet, nitelikleri ve nicelikleri bakımından iki önerme ilişki içerisinde bulunabilir. Terimleri aynı olan iki önermenin Terimleri aynı olan iki önermenin nicelik, tümellik yani ya da tikellik durumu, nitelik, olumlu ya da olumsuz olma durumu veya hem nicelik hem de nitelik durumları bakımından farklı olması durumuna ne diyoruz? Karşı olum çıkarımları diyeceğiz. Bu durumdaki önermeler arasında karşı olum ilişkisi ne olmuş olacak? Bulunmuş olacak. Özelliklerimize bir daha bakalım. Nicelik dediğimizde tümel veya tikel durumu bakımından, nitelik, olumlu ya da olumsuz olma durumu bakımından ya da hem nicelik hem de nitelik durumları bakımından birbirinden farklı oluyorsa karşı olum çıkarımları diyeceğiz biz bunlar için. Bu durumdaki önermeler arasında karşı olum ilişkisi bulunuyor. Bir önerme nicelik ve nitelik bakımından çeşitli durumlarda bulunabiliyor. Şimdi biz az önce tümeli, tikeli görmüş olduk. Olumluyu olumsuz da görmüş olduk. Bu iki ifade bir önermede bulunabiliyor. Yani bir önerme hem tümel hem olumlu olabiliyor. Tümel ve olumsuz olabiliyor. Tikel olumlu olabiliyor. Tikel olumsuz olabiliyor. Şimdi bu harflendirmeyi de bilmemiz gerekiyor. Tümel olumlu ifadelere A ile karşılayacağız. A simgesiyle göstereceğiz. Tümel olumsuzu büyük E ile göstereceğiz. Tikel olumluyu I ile göstereceğiz. Ve tikel olumsuzu da O harfiyle simgelemiş olacağız. Bunları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. İleride çünkü tablolarımız ortaya çıkmaya başlayacak. Tablolar ortaya çıkınca da ne yapacak? Bu A'yı, E'yi, I'yı iyi bilmediğimizde kafamız karışmaya başlayabilir. Evet değerli arkadaşlar, haftaya bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunları çok iyi öğrenelim. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.